Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif kuşatmasından dönüyordu. Cirane denen yerde namaz vakti girdi ve bu arada bir müezzin ezan okumaya başladı. Henüz Müslüman olamamış, aralarında Ebu Mahsure adında bir gencin de bulunduğu Kureyşli 10 genç, ezan okuyan o kardeşle, müezzinle alay etmeye başladılar. Gönlü kin dolu olan Ebu Mahsure, onun ezan okuyuşunu taklit ederek kötü bir şekilde yüksek sesle ezan okumaya başladı. Tabii ki bu alay ediş şeklinde ezan okuması onun hem ezana hem de müezzine karşı büyük bir saygısızlık. Ve bunu yaparken de tam o sırada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları gördü. Ebu Mahsure'nin yanlış davranması karşısında rahmet peygamberi Efendimizin tavrı onu bataklıktan nasıl kurtardığı bizim için çok büyük, büyük bir örnek kıymetli kardeşlerim. Efendimiz öncelikle Ebu Mahsure'yi yanına çağırdı. O gençleri de yanına çağırdı ve hepsine tek tek ezan okuttu. Tabi Efendimiz emredince mecburen düzgün bir şekilde ezan okudular. Ebu Mahsure'yi de dinledi ve onun sesini beğendiğini söyleyerek başını okşadı. Ebu Mahsure'ye yaptığı saygısızlık karşısında kendisine bir şey söylemeyip üstelik sesinin beğendiğini söylemesi kalbindeki kin duygularını yok etmeye yetmişti. Efendimiz aleyhissalatu vesselam ona ayrıca namaz vakti gelince de ezan okutarak taltif etmişti. Ezanı bitirip huzura gelen Ebu Mahsure'ye bir miktar harçlık da verdi ve kendisine dua etti. Ebu Mahsure bir kendi kötü muamelesini, bir de Resulullah Efendimizin müstesna iyi olan muamelesini düşündü. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a hayranlığı bir kat daha artmıştı. İslam'a büyük bir sevgi duymaya başlamıştı. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın huzurunda kelime-i şehadeti getirerek Müslüman olduğunu ilan etti. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Mahzure'yi Mescid-i Haram'a müezzin olarak tayin etti.
Evet kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eğitimi bu şekilde. Bugün buna ne kadar muhtacız? Gençlerimiz yanlış yapabilirler. Bazen çok olumsuz şeyler yapabilirler. Onları kazanmaya çalışmamız gerekiyor. Önce kazanma yoluna gitmemiz gerekiyor. Çünkü bilinçsiz bir şekilde, şuursuz bir şekilde farkında olmadan bazen İslam'ın değerleriyle alay edebilirler. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin metodu buydu kıymetli kardeşlerim.